Sen var ya kızım, sen sevmesini bilmeyen, aşk için hiç değmeyen birisin. Aynı zamanda zır delinin birisin. Adını kalbime aşkla yazmıştım. Güzel bir hayali gerçek sanmıştım. Senin sevgine nasıl da kanmıştım. Seni sevdiğim için özür dilerim. Aşkından karşılık beklemek suçmuş. Şu vefasız dünyada neler yokmuş. Senin beni sevmeye niyetin yokmuş. Seni sevdiğim için özür dilerim. Sen her zil çaldığında o mudur diye kapıyı açtın mı? Sen her telefon çaldığında o mudur diye telefonu kaldırdın mı? Sen sokağın başından geçerken hiç gözlerinle beni aradın mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Senin sevgin hiç yaşamadan bitti mi? Senin güllerin açmadan kırılıp koparıldı mı? Senin aciz bedenin hiç bu dünyada yandı mı? Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Sen hiç ardı ardına sigara yaktın mı? Sen hiç sabaha kadar ağladın mı? Sen hiç severken aldatıldın mı? Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Sen her gördüğünü bana benzettin mi? Peki sen bana değil bir başkasına seni seviyorum dedin mi? Sen diyemezsin be gülüm, sen sevemezsin. Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, kitapsız. Sen hiç doğduğuna pişman oldun mu? Sen içki sarhoşu değil, sevgi sarhoşu oldun mu? Sen hiçbir kula kul oldun mu? Sen Allah var bir başkasına taptın mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Sen insanlığını bir insana sattın mı? Sen hiç kendini bilerek ateşe attın mı? Sen yıllarca bir sevgi uğruna yıpratıldın mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Sen hiç feleğin ağır sillesiyle karşılaştın mı? Senin gözyaşların hiç yağmur olup sele karıştı mı? Senin zavallı gönlün ve taş kalbin acı çekmeye alıştı mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim.
Sen hiç çıkılmaz kuyuya atıldın mı? Sen hiç ıssız karanlık bir odada yalnız kaldın mı? Sen hiç bitmeyen bir acıyla yandın mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim. Senin umutların ve hayallerin hiç yaşanmadan bitti mi? Sen unutmak için doğduğun yaşadığın yerlere gittin mi? Sen doğruyu sevmedin ki utanasın zalim. Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Sen hiç duvarlara seni seviyorum diye yazdın mı? Sen hiç kendine söz verdin mi? Bu sevda bitmeyecek. Hiç Allah'ına dualar ettin mi? Sevdiğimi bana kavuştur diye. Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız. Ben bilirim kitapsız. Sen hiç isyan ettin mi Allah'a? Neden yarattın, neden yaşatmıyorsun diye? Sen hiç Azrail'e meydan okudun mu? Sen benim canımı alamazsın diye. Sen hiç kaderine küstün mü? Ben kaybettim, sen kazanıyorsun diye. Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız.